Kontrol panelinizden kargo firması, bölge ayarları, kargo desi oranları, kapıda ödeme tahsilat ayarları gibi işlemleri kolayca yapabilirsiniz. Üst menüden Entegrasyonlar sekmesi altındaki Kargo Entegrasyonları sekmesine tıklayınız. Öncelikle, çalışmak istediğiniz kargo firmasının yanındaki düzenle sekmesine tıklayınız. Açılan düzenleme formunun en altındaki yayın durumunu aktif yapınız. Varsayılan kargo seçimini evet seçiniz ve kaydediniz. Eğer birden fazla kargo firması ile çalışacaksanız, diğer kargo firmalarını da aktif ediniz. Fakat varsayılan olarak seçmeyiniz. Daha sonra, ilgili kargo firmasının yanındaki Bölge İlişkilendir sekmesine tıklayınız. Açılan düzenleme formundan, bu kargo firması ile gönderim sağlayacağınız iç bölgeler ve varsa dış bölgeleri seçiniz ve kaydediniz. Diğer aktif ettiğiniz kargo firmalarının da bölge ilişkilendirmelerini seçiniz ve kaydediniz. Daha sonra, çalışmayacağınız tüm kargo firmalarının düzenleme formunu açarak yayın durumunu pasif yapınız ve kaydediniz. Çalışacağımız kargo firmasını veya firmalarını belirledikten sonra, desi oranları ayarlamaları için kırmızı menüden desi oranları sekmesine tıklayınız. Desi oranları, kargo firmanız tarafından size liste olarak verilir. Bu listeye göre eklemeniz daha faydalı olur. Örneğin kargo firması size şöyle bir liste verdi. 0-5 desi arası, 90 Türk Lirası. 5-10 desi arası, 110 Türk Lirası. 10-15 desi arası, 150 Türk Lirası. 15-25 desi arası, 200 Türk Lirası. Test için açılmış olan tüm desi kayıtlarını silme simgesine tıklayarak siliniz. Yeni ekle sekmesine tıklayınız. Açılan formda kargo firması, küçük desi, büyük desi ve tutar sekmesi yer alır. Küçük desi, başlangıç noktasıdır. Büyük desi, bitiş noktasıdır. Küçük desi alanına 0 yazınız. Büyük desi alanına 5 yazınız. Tutar alanına 90 yazınız ve kaydediniz. Hangi kargo firması için desi ekliyorsak, o kargo firmasını seçiniz. Tekrar yeni ekle sekmesine tıklayınız. Kargo firmasını seçiniz. Bu sefer, küçük desi alanına 5 yazınız. Büyük desi alanına 10 yazınız. Tutar alanına 110 yazınız ve kaydediniz.
Tekrar Yeni Ekle sekmesine tıklayınız. Kargo firmasını seçiniz. Küçük desi alanına 10 yazınız. Büyük desi alanına 15 yazınız. Tutar alanına 150 yazınız ve kaydediniz. Tekrar Yeni Ekle sekmesine tıklayınız. Küçük desi alanına 15 yazınız. Büyük desi alanına 25 yazınız. Tutar alanına 200 yazınız ve kaydediniz. Kargo firmasının verdiği liste bitti. Fakat son bir işlemimiz var. Tekrar Yeni Ekle sekmesine tıklayınız. Küçük desi alanına 25 yazınız. Büyük desi alanına 10.000 gibi ulaşılamayacak bir rakam yazınız. Tutar alanına daha yüksek bir rakam yazınız ve kaydediniz. Bu son işlem çok önemlidir. En son kayıt mutlaka ulaşılmayan bir desi aralığını ifade etmelidir. Desileri tanımlarken dikkat etmemiz gereken en önemli konu, küçük desinin bir önceki kaydın büyük desisinden başlaması gerekir. Bir önceki kayıt 10 ile bitiyorsa, bir sonraki kayıt 11 ile değil, 10 ile başlamalıdır. Desi girişlerini tamamladıktan sonra, kırmızı menüden kapıda ödeme fiyatları sekmesine tıklayınız. Kapıda ödeme tahsilat oranları ne demektir? Örneğin müşteriniz, kapıda kredi kartı ile ödeme şeklinde sipariş oluşturdu. Siparişin tahsilatını sizin adınıza kargo firması kapıda tahsil edecek. Bu tahsilat işlemi için de sizden belirli bir komisyon ücreti alacaktır. Bu komisyon ücreti, tahsil edilen tutar aralıklarına göre artarak devam eder. Bu listeyi, aynı desi oranlarında olduğu gibi, kargo firması size sağlamaktadır. Test için açılan mevcut kayıtlar varsa hepsini siliniz. Yeni ekle sekmesine tıklayınız. Aynı mantıkla kapıda tahsilat oranlarını belirtiniz. Tek tek hepsini ekledikten sonra işlem tamamlanmış olacaktır. Kargo desi ayarlamalarını yaptıktan sonra, ürünlerde kargo ücretsiz çıkıyorsa, ürünlerin desi alanını kontrol ediniz. Eğer ürünün desi alanı 0 veya boş ise, o ürün kargo ücretsiz olacaktır.